Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün tekrardan Yusuf'la birlikteyiz ve çift facecam yapıyoruz gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar.
Şuraya geç oğlum, şuraya geç.
Şöyle geç.
Çift facecam yapıyoruz arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Bugün yanımızda bir tane de arkadaşımız Hüseyin var.
Hüseyin Şahin var.
Bugün Hüseyin'in facecam'i olmayacak ama sesini duyabileceksiniz. Hüseyin merhaba.
Merhaba.
Evet.
Evet.
Duyuluyor mu bilmiyorum ama az da olsa duyuluyordur. Merhaba dedi. Evet arkadaşlar şimdi başlıyoruz.
Arkadaşlar bugün Hüseyin'e kupa kasacağız. Şu an Hüseyin'in kupasını görebilir misiniz? Dur bir göstereyim.
Kaç lan?
46.000.
46.000.
46.000 arkadaşlar okuyabilir. Dur. Şey var mı?
Oha. Tam lan tam.
46.000 kupa.
Gözün.
Bugün video dışında da kupa kasacağız Hüseyin'e. Bugün Hüseyin'e 50.000 kupa yapmaya çalışacağız. Yani bayağı bir zor olacak. Çünkü 3200 kupa kasacağız.
Yani 4000 kupası lazım.
3200.
Beyler başlıyorum. Herkes en iyi oynadığı karakterini alsın.
Poco Loco. Ben Poco Loco aldım.
Frank. Yusuf Baba bunda kaldı.
Of, hadi bismillah diye başlayalım. Kanka ben ana hesapta şey yaptım. Amber'ın şu kostümünü tamamladım. Mücadele 2. 3 yenilgiyle.
İyi.
Bayağı zor oldu ya.
İyi iyi.
O hesapta Allah'tan Amber vardı.
Evet başlıyoruz. Allah. Dondurdu dondurdu. Beyler dikkat.
İyisin CNR. Bam. Bam.
Allah. Oğlum ben ölüyorum.
Bam.
Beyler öldüm.
Tamam. Bam. Hacı Opok.
Bu arada önceki videomuz çok iyi olmuş.
Evet kanka bayağı iyi oynadık o maç. Alacağım verdim.
Allah, Edgar beni alıyor. Edgar beni aldı. Ah be Yusuf.
Bam.
Olmadı be.
Sıçtım. Oha oha. Beyler atın, beyler atın, beyler atın. Helal be.
Kara Yusuf.
Kara Yusufi.
Hacı sohbet edek ya. Sarmıyor böyle.
Sıçtım.
Sen sıçtın.
Hayır ya.
Tamam.
Atarsın. Oy! Abi kadın doğru söylüyor.
Bakın yıldız oyuncu oldum yine. 3 kill aldım.
Dur ben de görüyorlar. Kanka 8 sayfa görevim var.
Oha benimki kaç sayfa? 7 sayfa.
Tekrar oyna, tekrar oyna, full tekrar oyna.
Tamam.
10 maç boyunca tekrar oyna.
Bismillah. Başlayalım. Bir dahakine şey de gelsin ya.
Hı.
Ya.
He.
Dörtlü gelsin bir dahakine ama.
Güzel olur bu arada. Dörtlü mü? Üçlü mü?
Dörtlü oynarız ya. Ama bir dahakine VS ama. VS.
Yok kanka, VS sarmaz.
VS. VS kanka, VS videosu yapalım.
VS videosu, Piper'dan kaç videosu falan yaparız.
Ha işte onlar. Sarar baya.
Kara Yusufi. Haydi Hüseyin.
Hüseyin Kaos. Hüseyin. Allah. Aksuar bas.
Sıçtık. Ya hayır ya.
Tamam sıkıntı yok. Tamam sıkıntı yok. Aksuarın yoktu değil mi orada?
Aksuar.
Neyse ne boksa.
Aksesuar.
Ne şeyse artık.
Kara Yusuf ileri atıldı. Oha!
Peng çok iyi. Pek iyi oyuncu. Helal Peng'i.
Dülülülü, dülülülü, dülülülü.
Hayır bence basmasaydın Aykol'u.
Dur ben geldim. Allah. Elit oyuncu 49. Kanka ya. Of. Kara Yusuf onları alman lazım.
Hadi ya.
Benim çok az canım var.
Hiper atacağız. Hiper Allah'tan boşa gitti.
O adam beni alır.
Hacı topu bir kişiye at. Ne yapıyorsun? Atın onu yeter.
Bak ya. Çekti beni son anda.
Tamam ya.
Aldım. Ben öleceğim bu arada. Çok az canım var.
Tamam ben seni can doldurmaya çalışıyorum. Helal helal, çok iyi çok iyi. Ulti kalsın, ulti kalsın.
Ya hayır ya. Oo, kanka şu topu. Hı. Beni koruyun. Aa, oo.
Helal.
<gasps> Dibimden geçti.
At. Helal lan helal.
Yes.
Helal.
CNR Baba Pro.
Hiperim de. Bu maçı alacağız.
Oğlum bizim adlar ne değişti? Kara Yusuf, Hüseyin Kaos, CNR Baba Pro. Biz gol yemedik değil mi? La yemişiz.
Oh! Oh!
Onları
Arkadaşlar istatistiğe bakın.
ben de görüyorlar.
0 kilim yok lan. Bir kilim yok. Bir kilim yok o gol at.
Sen o golü nasıl attın la?
Bilmiyorum. Ayağım Beckham gibi vurdum dünkü maçtaki gibi. 4 görev tamamlanmış, iyi.
Arkadaşlar o Yusuf o golü nasıl attı size göstereceğim şimdi.
Hacı Foden. Foden tam.
Gösterdim. Bakın gösterdim. Kanka çok güzel atmışsın bu arada. Gösterdim. Aa Ender. Oğlum lan ben çıktım yanlışlıkla. Allah.
Neyse siktir.
Selamun aleyküm.
Bir daha.
Aha 500 şey geldi. Ben daha yüksek olmasını bekledim ama yapmadı. Abi bir tane daha belediyesi dur.
Oh,
Kameraların karşısında açalım.
tamam oğlum.
Destansı. Ne verecek?
Stans. Kanka bu arada orası görmez seni.
Niye?
Şuradan yapman lazım. Hadi başlıyoruz.
Ben şimdi ama kamera gözükmeyeyim mi?
Mesela bak kanka ben bunu duvara yaslayacağım ya. Şurasını kaybedeceğim. Sadece kendim.
Ha, yuvarlak mı yapacaksın şimdi?
Senin de buranı. Senin de buranı kaybet. Yuvarlak da yapabilirim.
Haydi kankacığım, şimdi burada benim yuvarlak olduğumu gösterir kayıttayken.
Aynen.
Öyle.
Tam da öyle.
Millet canlı yayında onu nasıl yapıyor?
Ben yaparım.
Canlı yayında.
Edit. Canlı yayını da baştan yapıyorlar.
Baştan. Biz kanka bir ara YouTube'da, ay TikTok'ta ya da ben TikTok'ta canlı yayın açayım.
Kendi kameraları. Çok sıcak hava.
Hacı bu hayat arkadaşlar bu maç lütfen düzgün oynayalım çünkü rakip bayağı bir sıkıntı. İki tane yakın menzili var. Spike de bu maç.
Oğlum kamera mamera düştü. Biz nasıl sevindiysek.
<laughs> Ama o gol neydi be?
Ben o golü gösterdim sayın seyircilere. Vur Yusuf. <gasps> Abo.
Trossard.
Trozat Linak.
Lan anam. Ya be baz yüzünden gitti ya. Top kanka ultim boşa gitti mal gibi.
Öleceğim.
Tamam. Hacı onları yaklaştırmayalım.
Sıcak.
Ha.
Helal lan.
Evet.
Hop hop hop, ne oluyor ne oluyor ne oluyor? Oha çüş. Beyler bazı bir daha gol yiyeceğiz. Hip hop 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 hop.
Ha. At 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 at. Dur. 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 Mortis nerede? Mortis oradaymış. Mal ne yapıyorsa artık orada.
Ben can veriyorum.
Beyler of. Fena adam aldım ha.
Ben sana can veriyorum.
Fena aldım ha adamlara. Oha. Beyler.
Helal Hüseyin. Helal Hüseyin Kaos. Helal helal helal.
Helalsin. Beyler harekete bak, ne izleyin. Onunun avrat.
Küfür etme.
Öyle aldım. Onu al, onu al, onu al.
Helal helal helal. Hüseyin Kaos helal.
Sıçtım.
At. Alırsın. Al onu. Al onu ya. Dur adam geliyor. Helal.
Daha ben ne yapayım yani? Geldim Kara Yusuf. Hiç merak etme.
Öldüm ben.
Gel lan buraya.
Kanka Hüseyin dikkatli ol, adam geliyor. Tamam.
Aa. Beyler o adamı almanız lazım.
Mortis'i mi?
Uzaklaştır, uzaklaştır. Hüseyin nereye uzaklaştırdın?
5 saniye. Hadi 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 hadi.
Aldık, aldık.
3.
Gelin lan.
Helal. Çok iyi çok.
Son anda bir ulti bas şöyle. Vuf.
Şöyle.
Tekrar oyna.
3 görev daha geldi. Çok iyi.
Son maç beyler.
Son maç mı?
Evet aynen. Sen biraz uzaklaşsana ekrandan oğlum, dibine girmişsin. Benim gibi ol.
Öyle mi?
Aynen. Ama biraz da şuraya yakınlaş.
İşte sen basmayı unuttun.
Biraz şuraya yakınlaş. <gasps> Allah.
Neyse son maç zaten, son maç.
Haydi beyler son maç.
Bismillah. Tamam. Hazır verin.
Arkadaşlar videoya bunu başta söylemeyi unuttuk. Videoya like atmayı, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Bir de bildirim var. Orada bir çan işareti var. Tıklarsanız benim attığım bütün videolardan anında haberdar olursunuz.
Rakiplere.
Allah Allah.
Bunu kaybedersek bir daha.
Ha, tabii.
Kaybetmememiz lazım. El Primo'yu aldım. Mortis'i de aldım.
Acı ben size can dolduracağım. Tamam mı?
Tamam sen bize sadece can olur. Dur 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 dur. Alırsın onu. Helalsin.
Helal. Helal Hüseyin Kaos.
Hüseyin Kaos.
Tamam. Kanka benim.
Hayır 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 hayır.
Hüseyin uzakın. Hüso baba. Hadi.
Helal. Tamam güzel. Alırız alırız. Ya yeter lan. Çok oldunuz siz. Yeter. Geberin lan.
Oo.
Dur. Burada. Adı lazım.
Gel lan buraya. Geber lan El Primo.
Hızlı.
Helal, at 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 at. Hüso at, Hüso at, Hüso at. Atamadım.
Evet.
Çok fazlalardı. Orada aslında atmayıp ulti atsaydım belki şu an atardım.
Tamam.
Ne dedim lan ben? Kan sen şurayı ben burayı. Sen şurayı ben burayı.
Topu uzaklaştıramadım ama.
Of. Neyse bir daha.
İyi olur.
Sakin. Helal.
Yes!
Ne yaptığımı gördün mü? Ne yaptığımı gördün mü?
Gösterir.
Bak bak. Şimdi izliyoruz bak. İzle. İzle. Ah be.
Neyse.
Çıkmadı. 6 kill 3 ölme. Yıldız oyuncuyum.
Helal sana.
Çok iyi. Bir saniye. Çıkış.
Bugün kaç?
Şunları da açalım. Aç aç aç. Oğlum star hediyesi gelmiş. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna geldik.
Sonuna geldik.
Beğenmeyi, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın. Karşını kapatabilir misin?
Görüşürüz.
Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.